Sen niye Türksün diyemeyiz. Sen niye Kürtsün diyemeyiz. Sen niye Gürcüsün, Abazasın, Arnavutsun diyemeyiz. İşte Akif Türk değil, Arnavut. Ama Akif'in İstiklal Marşı'yla, onun o milli marşıyla bu millet ayağa kalktı, bu millet Kurtuluş Destanı'nı yazdı. Olay bu. Kimse bizim aramıza nifak tohumları ekmesin. Her zaman söylüyorum. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı üst kimliğinde biriz, beraberiz. Ama altta kimlikler var. Zaten zenginlik o. Bizim medeniyetimizde kesrette vahdet vardır. Farklılık, çokluk ve onların birleştiği tek nokta. Asıl zenginlik budur zaten. Biz bunu başaran bir milletiz. Bizim medeniyetimiz böyle bir medeniyet. Öyleyse niçin bizim aramıza nifak sokmaya çalışıyorlar? Bu kirli bir tezgah, kirli bir oyun. Bizim gençliğimiz, bu harekete gönül verenler asla bu oyuna gelmedi, yine gelmeyecek. Fitne hiçbir zaman muradına eremeyecektir. Nifak bizde netice alamayacaktır. Provokatörler bundan böyle huzur iklimini sabote edemeyecekler. Dün söyledim, yine söylüyorum. Bizim resmi dilimiz tektir. Türkçedir. Ama benim ülkemde Kürt kardeşim Kürtçeyi kendi arasında rahatlıkla konuşabilir. Laz kardeşim konuşabilir, Boşnak konuşabilir, Abaza, Gürcü hepsi konuşabilir, Arnavut konuşabilir. Bunlar zenginlik, bırakın konuşsunlar. Kurs kuracaklar, kursunlar. Üniversitelerimizde bakın bölümler açılıyor. Bunlar bu dönemde açıldı. Buyurun. İşte TRT Şeş devlet bir kanalını tamamen bu işe tahsis etti. 24 saat Kürtçe yayın yapıyor. Bir başka kanal sürekli Arapça yayın yapıyor. Bakın bu adımlar atılıyor. Ve şimdi Kültür Bakanlığımız eserler yayınlamaya başladı. Bu eserleri bugünün diline tercüme etmek suçtu bu ülkede. Bu iktidar bunları başardı ya. Bunu nasıl görmezden gelebiliyorsun?
Ensonhaber.com. Tıklayın, haberiniz olsun.